Hadi şaşırmaca.
Çırpmacı.
Nasıl yapıyorduk? Hop. Ama alkış yapmadın. Şöyle. İkisi birlikte. Hop. Aferin. Hadi bir daha. Bu. Önce bu. Evet. Sonra bu. Öbür el. Öbür el. Evet. Şimdi ikisi birlikte. Aferin sana. <laughs>
Hanımlar, size piknik seti aldım.
Piknik seti mi?
Evet.
Aa. Bu nasıl set?
Ne?
Açıp bakalım o zaman.
Tabii size aldım zaten.
Defne. Aa bak, piknik sepeti gibi. Oyun hamurları da var içinde.
Evet Defne. Ve rengarenk. Bütün renkleri var.
Aa, içinden çıkanlara bakın. Şekiller çıktı.
Şimdi bu şekilleri kullanarak sandviç yapacağız.
Hadi yapalım o zaman.
Defne bu rengi istemişti.
Evet, hamuru bununla açabiliriz değil mi? Evet.
İşte hamur.
Tamam.
Biraz hamur verelim Defne'ye. Buyurun Defne Hanım.
Onlar o zaman kareden ekmek yapsınlar. Ben de üçgeni ve yuvarlağı kullanarak peynirle domates yapayım.
Defneciğim ellerine sağlık. Bu çok güzel oldu. Şimdi kareyi kullanarak ekmek yapabilir misin? Evet. Çek bakalım. Evet, çok güzel. Biraz daha aldı. Bir dakika. Ellerine sağlık.
Evet. Peynir de hazır.
Ekmekler hazır.
Ekmekler hazır mı? Aa, tamam, o zaman ben biraz acele edeyim. Şimdi domates yapıyorum. Yuvarlak kırmızı bir domates.
İçine koyabilir miyiz? Buraya. İlk önce domatesimizi koyalım. Sonra peynirimizi. Bir dakika Defneciğim. Ekmeği kapatabilir misin üzerine? İşte bu kadar.
Hadi öyleyse. Sandviçi sepete koyalım ve gidelim. Hadi koyun.
Tabii ki.
Ben koyacağım.
Koy anneciğim.
Tabakla girmeyebilir.
Şöyle koyarız.
Evet. Sepetimiz hazır.
Al sepeti. O halde pikniğe gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şunları da koyalım.
Tabii al onları da. Bu ekmekleri bırakma.
Bunları